Arıların durumu bu. Burası Avşa Adası. Bugün 20 Nisan. Mecburen bu kovana dördüncü katı attım. Üçüncü kata dalak yapmıştı. Mecburen dördüncü katı attım. Anaya da bakmadım. Baksam ne olacak ki? Bulamam ki. Buna da üçüncü katı attık. Bu diğerine de bir ikinci katı attık. Diğerinin ikinci katı var zaten. Buna da üçüncü katı attık. Bu 14 numaraya da üçüncü katı attık. Bunun ikinci katı vardı zaten. 11 numaranın ikinci katı vardı. 10 numaranın da vardı. Anayı bulamıyorum. Anayı bulabilsem bölme yapacağım, çoğaltacağım da. <laughs> Üç katlı kovanda anayı nasıl bulacaksın ki baba?